Merhabalar, Onur Kemal Koç ben. Bir dizi, film, belgesel sohbetine daha hoş geldiniz. 2 hafta önce başlamıştık ve Netflix'ten 2 tane eser tanıtmıştım size. Birincisi The Spy'dı, ikincisi de Into the Night'tı. Into the Night'ta Türklere olan göndermeleri beraber konuşmuştuk. Fakat benim buradaki amacım, ben çok öyle diziden, filmden, kamera açısından, yönetmeninden falan anlayan biri değilim. Ben daha çok kariyer, kültürel ve kişisel gelişim adına gençlere içerik ürettiğim için evde kaldığımız bugünlerde hangi içerikler izlenerek nasıl kariyer gelişimi sağlanır, kültürel ve kişisel gelişimde bir fayda sağlar mı, İngilizceyi geliştirmede bir fayda sağlar mı gibi genelde bu konularda değerlendirmeye çalışıyorum. Bir de yorumlarımı paylaşıyorum. Bu bağlamda iki tane dizi, hatta onlar bile mini dizi sayılabilir çünkü 6 bölümdü sezonu paylaştıktan sonra bu sefer de bir mini belgesel sizinle paylaşacağım. Türkiye'de her nedense birazcık daha böyle bence tam popülerliğe ulaşamamış vaziyette. Belki bizim bilgiyi çok sevmememizden olabilir. Daha böyle Netflix tarzı platformlarda eğlenmeye daha çok önem verdiğimizden olabilir tabii ki ama ben bu mini belgeseli size mutlaka tavsiye ediyorum. İsmi Explained. Duymuş olabilirsiniz, izlemiş olabilirsiniz. Explained'in bir de kendi Explained'i haricinde birazcık daha görece beğenildikten sonra 3 tane daha versiyonu var. Onların da ismini söyleyeyim size. Onları duymuş olabilirsiniz. İlki The Mind Explained diye beyinle ilgili olan konuların yine açıklandığı bir kısım. İkincisi Sex Explained diye. Burada seksle ilgili bir 5 bölüm vardı. Fantaziler, çekim, doğurganlık, doğum kontrol yöntemleri ve doğum şeklindeydi bölümler. Bir de en son Nisan 2020'de Coronavirus Explained diye bir bölüm oldu. 2 bölüm yine. Bunlar bu Explained birazcık daha dediğim gibi beğenildikten sonra daha konusu özelinde çıkmış versiyonları gibi düşünebilirsiniz. Bizim ana Explained'i konuşacak olursak nedir abi olayı derseniz o 2 sezondan oluşuyor. Biraz sonra konularını sayacağım. Çok güzel konular var içinde ve her konu 18 dakika, 20 dakika, 22 dakika basit bir şekilde anlatılmış. Yani bir uzmanlık beklemeyin bu tarafta. Bir genel görüş gibi belirleyin kafanızda. Ama onu dinlemeniz açısından da çok güzel. İçerikler zaten çok güzel dizayn edilmiş. Arkasında da Vox grubu var. Vox grubu nedir derseniz YouTube kanalına belki denk gelmişsinizdir. Zaten böyle bir genelde YouTube'da şey görürsünüz ya. Mesela First World War Explained yazar yanında. Explained yazmasının sebebi ne? Olayı ne? Alamet farikası ne diyelim. Gidip Birinci Dünya Savaşı'nı size böyle güzel bir şekilde görsellikle anlatır. Onun yanına explained ekler. Yani ben bu videoda bunu açıkladım gibi düşünebilirsiniz. Hani dizinin ismi, mini belgeselin ismi nereden geliyor derseniz mantık bu şekilde geliyor. Vox grubu zaten bu yapımdan önce yaklaşık 4 milyon abonesi olan bir, YouTube'da 4 milyon abonesi olan bir oluşumdu. Ve bu explained videoları meşhurdu. Bir süre odaklandılar. Gerçekten güzel içerikler çıkardıklarına ben inanıyorum ama ne dünyada ne Türkiye'de tekrar dediğim gibi yeteri kadar <laughs> bence ilgi göstermemişler. Ekşi Sözlük, ben biliyorsunuz Ekşi Sözlük fanıyım. Çok girer okurum sürekli. Ekşi Sözlük'te bile çok az entry gördüm. Hatta şaşırdım yani ben bu araştırmalarımı yaparken en çok yararlandığım kaynak Ekşi Sözlük.
Çünkü oradaki yazarların yorumlarına ben çok önem veriyorum. Böyle bazı noktada öyle iyi yakalıyorlar ki gerçekten ben de sizinle buluşturmaktan memnuniyet duyuyorum. Buna o kadar ilgi göstermemişler. Yurt dışındaki forumlarda da hani stream it, skip it formatı oluyor. Ben bunu izleyeyim mi, geçeyim mi diye genelde %60, %70 bazı anketler gördüm. Skip it, geç bunu gibi görmüş ama bence sakın geçmeyin. Dediğim gibi konularından da bahsedeceğim. Sıkmıyor olması ve görselliğin ön planda olması, bilim adamlarının görüşlerine yer verilmesi, güzel bir şekilde harmanlanması ve çok hızlı bir şekilde anlatılması benim gibi kişiler için çok iyidir ama bazı yorumlarda gördüm. Ya o kadar hızlı anlatıyor ki tam konunun ne olduğunu anlıyorum, bitmiş oluyor, sonra başka bölüme geçiliyor gibi de eleştirilmiş. IMDb'leri nasıl derseniz Unexplained'in 8 puan, The Mind, beyni anlatan Explained'in 8.1 puan, koronavirüsü anlatanın 7.8 puan, en az da 6.9'da Sex Explained kısmı almış. Yine Sex Explained'de çok konuşulacak, tartışılacak, böyle ses getirecek ifadeler vardı. Onları da izleyebilirsiniz. Ben çok anlatmayayım size, detay vermeyeyim. Bu Vox grubunun yaptığı işler neye benziyor? Biraz bana anlatmaya, böyle gözümün önüne getirmeye çalış derseniz bizim Türkler var ya 140 Journos diye böyle okunuyor bilmiyorum. 140 İngilizce mi okumam gerekiyor ama ben hani Microsoft'ta da Microsoft <laughs> diyorum. Onun için yanlış okuduysam kusura bakmayın. 140 Journos diye telaffuz ettim kendi içimde. İnşallah doğrudur. Hani onların yaptığı işleri gözünüzün önüne getirin. Böyle bir jenerik akar haber bültenlerinden böyle bir kesit kesit. Ondan sonra biri konuşur, arkasından bir görsel girer. Aynı 140 Journos'ta bilmiyorum Vox grubundan etkilendiler, esinlendiler mi? Ya da belki 140 Journos da bu arada benim bildiğim kadarıyla 2012'den beri faaliyet gösteriyor. Belki daha eski bile olabilir. 2012 gibi kalmış aklımda. Ama ilk başlarda şu an yaptığı içerik tarzından farklı bir içerik üretiyordu. Hani hangi noktada Vox'la kesişiyorlar ya da ondan esinlendiler mi, baktılar güzel mi diye o kısmı bilemem. Neler var bunun içinde diyorsanız, yani hangi bölümler mesela özellikle senin ilgini çekti diyorsanız ben hemen size birinci sezondan şöyle açıp notlarımın arasına bakayım neler var yine bu birinci sezonun içerisinde diye size söyleyeyim. Birinci sezonun içerisinde ırkların arasındaki gelir farkının nereden kaynaklandığını güzel bir şekilde anlatıyor. Özellikle Amerika'da biliyorsunuz beyaz ırklarla siyahiler arasında böyle bir gelir eşitsizliğine dair bir çalışmalar var. Çünkü orada şunu anlatıyor. Hani gelirin katlanarak artan bir konu olduğu için gelir ve kapital konusu. Yani sizin büyük dedenizden kalan bir mal ne kadar bu zamana kadar değerlendirerek geliyor. O büyük beyazların o büyük dedesi acaba siyahilerin emeğini kullanarak mı o malı elde etmiş? Şu anki siyahilerin beyazlarla olan gelir eşitsizliğini kapatmak adına bir tazminat yöntemi olabilir mi? Gibi burada benim için böyle hani böyle bir konu gerçekten var aslında dedirten bir konu oldu. Bizde o kadar çok ırk farkı yok ama biliyorsunuz o tarafta çok konuşulan konular arasında K-pop bölümü var. Güney Kore'nin yaptığı müzik tarzı. Bununla ilgili ben bir podcast de dinlemiştim. Mirgün Cabas'ın podcastinden yine o şekilde Dinleyebilirsiniz. Cryptocurrency'lerle ilgili bu hani Bitcoin'ler yine benim hep Telegram kanalımızda paylaştığım blockchain tabanlı bazı yatırım araçları ve ödeme araçları var. Onlarla ilgili güzel bir bölüm vardı. Diyetle ilgili var, borsayla ilgili var, e-sporlarla ilgili var ki şu an hani hepimiz evlerdeyiz. E-spor iyice yaygınlaştı. Dünya dışı yaratıkların <laughs> neden bizi ziyaret etmedikleri, böyle sunup mu diyorlar onlara, yani kendini beğenmiş mi de bizi ziyaret etmiyorlar ya da gerçekten varlar mı yoklar mı tartışılan bir konu. Kriket konusu, ben kriketle ilgili gerçekten bu kadar, özellikle Hindistan'da bu kadar popüler olduğunu, yani İngilizlerin sevdiğini biliyordum ama kriketin neden yeni nesil tarafından tam tutulmadığı, daha süresinin kısaltılarak aslında kriketin nasıl kullanıldığı, hangi ülkelerde yaygın olduğu gibi gibi çok güzel bir genel kültür oldu benim için. Çünkü kriket de bana uzak bir spordu. Bunu böyle 20 dakikayla öğrenmiş oldum en azından temelini. Bazı konuları dediğim gibi öğrendikten sonra gidip hemen araştırıp daha fazla okuma isteği uyandırdı. Bazıları da okudum geçti güzel oldu gibi düşünebilirsiniz. Böyle ünlem işaretinin nerelerde kullanıldığı, ne anlama geldiğiyle ilgili değişik bir bölüm vardı. Hani bildiğiniz bölümün adı ünlem işareti. O anlamda otla ilgili var, dövmeyle ilgili var, astrolojiyle ilgili var. Sınırsız yaşamak mümkün mü? Can we live forever diye bir bölüm var mesela. Orada gerçekten böyle insanlığın ölümsüzlüğü bulup bulamayacağı tartışılıyor. Kadın orgazmı ile ilgili bir bölüm var. Ondan sonra kadınlar neden daha az kazanıyor ile ilgili bir bölüm var ki bence iş hayatı ile ilgili işte bunların mutlaka izlenmesi lazım. Yani borsanın, e-sporun, cryptocurrency'nin, bu kadınların neden daha az kazandığı, ırklar arası gelir eşitsizliği, bunlar hep iş hayatınızda da size ekonomik bakış açısıyla bakacak olursanız çok şey katacak bölümler arasında. Yine sosyolojik bölümler de yine kültürel ve kişisel gelişiminizin yanında kariyer gelişiminiz için de çok fayda sağlayacaktır. Müzikle ilgili var. Dünyanın su kriziyle ilgili var. Dünyanın su kriziyle ilgili bölüm zaten IMDb'de de 8.4 aldığı için çok çok beğenilmiş. Bu da çok büyük bir kriz. Hele şu korona günlerinde herkes elini artık yüzünü her tarafını diyeyim kat kat fazla yıkadığı için daha fazla bir su tüketimimiz oldu. Orada gerçekten o sıfır gün olayını iyi anlatıyor. Yani suyun kalmadığı durumda ne olacağı anlatıyor. Milyarderlerle ilgili bölümler var. Kültlerle ilgili, her kültürün kendi içinde hani o kült sayılabilecek kısımları ile ilgili var. Hayvan zekası ile ilgili bölümler var. Bu çok ilginç bir bölümdü yine. Kadınların giydiği bu tight'lar var ya spor yaparken rahat rahat yoga tight'ı diye geçiyor sanırım tam olarak. Onlarla ilgili bölüm vardı gerçekten çok orada yine iş hayatı için size çok katkı sağlayabilecek bir bölüm. Orada bir cinsiyetçilikten dolayı da bir kişinin başına gelen bir olay var. Çok spoiler vermeyeyim. O anlamda da başarılı bir kişinin cinsiyetçilik yaptığı için nasıl sıkıntıya düştüğünü bu kısımda görebilirsiniz. Kodlama ile ilgili var, korsanlarla ilgili var, etin geleceğiyle ilgili var ki benim hep girişimleri paylaştığım Telegram kanalında da ben <clears throat> burada bahsedilen girişimleri paylaşmıştım. Gerçekten dünyadaki et tüketiminin bizi nüfusu kaldırmayacağına yönelik ciddi bir, yani et üretimiyle et tüketiminin arasındaki nasıl diyeyim, Tam dağılımın sıkıntı yaratacağına dair zaten net çalışmalar var. Hiç et olmadan, yani hayvan proteini içermeyen, hayvan eti içermeyen bir yiyecek et tadı verebilir mi? Ne zaman verebilir? Hamburger yapılsa mesela o etten nasıl aynı tadı verebiliyor? Neyle verebiliyor? Bu mümkün mü ve gelecekte bununla mı besleneceğiz? Gerçekten çok güzel bir bölümde. O da zaten 8.3 almış. Diyeyim size. Mücevherlerle ilgili var, güzellikle ilgili var. Benim yine en çok dikkatimi çeken ve sizle paylaşmak istediğim de bir bölümü var. Bunların saydığımın ilk kısımdakiler 2018, ikincisi 2019. Gerçekten onların hepsini izlemenizi önerdiğim için böyle artık neredeyse her bölümü size söylemeye çalıştım. Biraz daha ilginizi çeksin diye umarım sıkıcı <laughs> gelmemiştir. The Next Pandemic diye bir bölüm var. Gerçekten bakın size burada önümde 7 Kasım 2019'da yayınlanmış. 7 Kasım 2019'daki bu bölümü ben izlediğimde şoklar içerisine girdim. Çünkü o zamanlar koronavirüs başlamıştı. Hatta benim de böyle yavaş yavaş ilk günüm müydü, ikinci günüm müydü, neydi? Böyle cidden şey olmuştum. Ya da hastaneden çıktıktan sonra ikinci, üçüncü günüm de olabilir. Çünkü benim de çok bilgili olduğum bir döneme denk gelmişti o konuda. The Next Pandemic bölümünde bakın Kasım 2019'dan bahsediyorum. Zaten Covid 2019 ismini nereden alıyor? Coronavirus Disease 2019'dan alıyor ya. Aralığın sonundaki Çin'de başlayan salgından ötürü 2019 adını alıyor. The Next Pandemic'te Bill Gates de oynuyor. Yine uzmanlar da var bu bölümde. Bir sonraki koronavirüsü hiç bilmeden tabii anlatıyorlar. Adını tabii ki koronavirüs diyemiyorlar. Ama bir sonraki bu bütün dünyaya yönelik, bütün dünyayı böyle mahvedecek salgının nasıl olabileceğiyle ilgili, nereden çıkabileceğiyle ilgili, sonuçlarının ne olabileceğiyle ilgili, ekonomik yaptırımların ne olabileceğiyle ilgili çok isabetli bir şekilde bilime dayalı veriler var. Ve ben izlediğimde şok olmuştum. Yani dedim ki keşke ben bunu Kasım'da izleseydim. İmkanım olsaydı belki Türkiye'ye geç gelmiş olabilir. Ondan da geç izlemiş olabilirim. Ya belki dedim çok farklı bakardık konulara. Çok daha öncesinde birazcık daha bilinçli olabilirdik. Yani ve bu arada çok komplo teorilerine de bu konu oldu. Yani bir ay önce nasıl bir Amerikan yapımında hani şey falan geçiyor arkadaşlar. Yani Çin'de mağaralarda işte yarasalardan bulaşabileceğine dair ama hepsi dediğim gibi böyle bir kulaktan dolma gibi değil, bilimsel olarak neden olabileceği, daha önceki yıllarda ne olduğundan mütevellit yorumlar var. Ben bundan sonra gerçekten çok kutladım yani o Explained ekibini. Zaten kendileri 2020'nin Nisan ayında da bir ay önce yaklaşık olarak Coronavirus Explained diye ayrı iki bölümlük bir yapım çıkardılar ortaya. Ama ilki gerçekten o ilk kısa bölüm çok daha iyiydi, çok daha güzeldi. İkincisi birazcık daha korona günleri olduğu için eski görüntülerden biraz daha böyle nasıl diyeyim ifadeler içeriyordu. Ama hani Bill Gates'in zaten 2016'da da yaptı, 2015-2016 yaptığı TED konuşmalarında görebiliyorsunuz ama Bill Gates'in mesela ekonomiyle ilgili yorumları, dünya düzeniyle ilgili yorumları çok o tarafta benim ilgimi çekti. Gerçekten büyük bir öngörüş diyeyim. Nasıl tahmin etmiş, nasıl görmüş, nasıl yorumlamış. Tabii ki işin içinde olunca, daha çok veri bilince, daha çok okuyunca bu konuda kendisi de Afrika'da çok büyük işler yapan bir vakfın kurucusu sonuçta eşiyle birlikte. Tabii ki de bilgisi bizden çok çok kat kat fazla olacak aldığı okuduğu raporlar ama bu kadar isabetli bir şekilde ve bir ay sonra baş gösteren bir şeyi tahmin etmek inanılmaz bir başarı. Onun için ben Explained'i kısaca, <laughs> çok kısa olmadı ama izlemenizi öneriyorum. Bakmayın siz yani çok etrafınızda duymamış olabilirsiniz. Çok popüler gelmiyor olabilir. İşte IMDb'si şusu busu belki size düşük gelmiş olabilir. Ama mutlaka izleyin. Özellikle siz şu an beni izleyen genç bir öğrenci kardeşimseniz direkt söyleyeyim, mutlaka izleyin. Bu konuların hakkında en azından temel bilgi sahip olduğunuz zaman orada duyduğunuz konuları, orada duyduğunuz kişileri, orada duyduğunuz kaynakları çok daha hızlı bir şekilde araştırmaya başlayabiliyorsunuz. Böyle genç yaşlarda her konudan biraz biraz bilip sonrası için böyle bir plan çıkaracak kadar en azından temel bilgiye sahip olmak iyidir diyorum ve size gönül rahatlığıyla izleyebilmenizi öneriyorum. İngilizce zaten. İngilizce olduğu için İngilizcenizi geliştirmek adına, yeni mesleki terimler öğrenmeniz adına faydalı. İngilizce altyazılı izleyecek kadar İngilizceniz varsa mutlaka öyle yapın derim ben. Türkçe çevirisinde çünkü bazen sıkıntılar olabiliyor. Bazen de bazı kelimelerin anlatımından yani konteksten çıkarabiliyorsunuz kelimeleri. Onları böyle yazılı olarak görmeniz de yeni kelime öğrenmeniz adına size fayda sağlar. Siz beğendiniz mi izleyenler Explained'i? Hangi Explained türünü izlediniz? Koronavirüsü mü, The Mind'ı mı, Sex'i mi, Explained'in kendisini mi izlediniz? Yorumlarınız ne şekilde? Bu tarafta bana yorumlarınızı iletirseniz çok sevinirim. Yine aynı şekilde benimle ilgili bir yorumunuz varsa abi şöyle anlat, böyle anlat, bir dahakine bunu izlediysen bunu anlat, bir sonraki sefere başka bir belgesel işleyelim gibi yorumlarınızla beni yönlendirirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.